Ve aslında bizim kentimizi, bölgemizi ilgilendiren 100 yılı aşkın bir meselenin çözümüne dair bir sürece girmiş olmamız. Ben de bu süreci hakikaten aynı şekilde ifade ediyorum. Adına barış süreci diyebiliriz, demokratikleşme süreci diyebiliriz. Ama ne dersek bunun adına bir yıldır başlamış olan bu süreci Kürt hareketi, Kürt siyasal hareketi bu uğurda bedel ödemiş bir hareket. Bu coğrafyada kalıcı bir barışın ve demokrasinin, eşitliklerin ve özgürlüklerin gelişmesi için bedel ödemiş bir hareket elini taşın altına koydu. Çok önemli kararlar verdi ve şimdi bu sürecin bir yılını geride bıraktık. Bunu niçin ifade ediyoruz? Kuşkusuz bu süreç başlamadan önce bir de bizim son 12 yılımızı kapsayan bir antidemokratik süreç, baskıların olduğu, çatışmaların olduğu, tutuklanmaların olduğu çok önemli bir baskı sürecini yaşadık. Hala da yaşamaya devam ediyoruz. Bu baskı süreci geride kalmış değil. Bu antidemokratik uygulamalar geride kalmış değil. Böylesi bir atmosferde bizler belediyelerimizi yeniden aldık 2024 seçimleriyle birlikte. Ve 18 aydır görevdeyiz. Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerimiz elbette bu süreçte çok tahribatlar, çok yoğun borçlar, belki sözle ifade edilemeyecek kadar ve geri dönülmez tahribatlarla hala karşı karşıya. Bütün bunlara rağmen kendi takımının yanında yer almış, Amedspor'un yanında yer almış, Amedspor'u desteklemekten geri durmamış, maddi olarak da manevi olarak da, ki maddi ölçülerinin ne kadar kısıtlı olduğunu bütün arkadaşlar bilir. Ama bugüne kadar hakikaten aslında hani önceliklerimiz nelerdir sıralamasında bocalarken hakikaten bu kentin sorunları, birikmiş sorunları, tahribatları, enkazı ve öncelikleri nelerdir sıralamasında asla Amedspor'u böyle bir sıralamanın ortasına mı koyalım, sonuna mı koyalım, bu sıralamaya hiç mi koymayalım diye düşünmemiş, taşınmamış, tartışmasız destek vermiş belediyelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla kuşkusuz biz bu olağanüstü kongreye giden süreci tabii ki bu demokratikleşme ortamında, tabii ki bu kendi bölgemizin yaşamış olduğu baskıcı ortamlarındaki hukuki süreçlerini anlayabiliyoruz, mevzuatsal süreçlerini anlayabiliyoruz.
Ama bir konuda eleştiri yapmaktan geri durmayacağız. Olağanüstü kongrede olsa, planlanan olağan kongrede olsa bu kongreye giderkenki tartışmaların eksik olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Bu tartışmaların eksik olması, bu tartışmaların yeteri kadar her mecrada tartışılmaması, katılımcılığın az işletilmiş olması bizim açımızdan eleştirilecek bir konudur. Bu katılımcılığı, bu çoğulcu anlayışı elbette sadece seçilmiş yapılarımız yahut kurumlarımız üzerinden tarif etmiyoruz. Halkımız açısından tarif ediyoruz. Çünkü biz şayet bu ülkeye, bu ülkenin yaşamış olduğu 100 yılı aşkın bu soruna dair bir siyasetin parçasıysak, öyle ya da böyle. Ve bu siyasetin öngördüğü demokratikleşme ve özgürleşme ve katılımcılık ve tabii beraberinde şeffaflık zeminine dair bazı söylemlerimiz varsa bunu en temelde, en doğru yerde, en lokalde, en yerelde işletmesi gerekenler bizleriz. Ve bu sorumluluktan kimsenin uzak durmaması gerektiğini savunuyoruz. Çünkü biz olağan bir coğrafyada zaten yaşamıyoruz. Tabii ki olağanüstü kongreler olacaktır. Bunu ifade etmek istiyorum. Biz olağan bir coğrafyada yerel yöneticilik yapmıyoruz, siyaset yapmıyoruz, sivil toplum örgütlenmesi yapmıyoruz. Elbette her dönemimiz olağanüstü. Ama bizim artık bütün olağanüstü dönemlere dair bazı plan, program, politikalarımızın olması gerekir. Amedspor'un da öyle. Amedspor'un da bugünden itibaren yeni oluşturulacak yönetimle birlikte hakikaten kendini bütün olağanüstü süreçlere hazırlaması gerekmektedir. Bu sebeple bu olağanüstü süreçlere kendini hazırlarken asla demokratik zeminden, katılımcı zeminden ve halka kulak veren zeminden uzaklaşmaması gerektiğini savunuyoruz. Bu çok önemli. Eğer halk desteği isteniyorsa, eğer bu toplumun desteği isteniyorsa, eğer bu toplumun, bu halkın bu kadar sahiplenişinin devamı isteniyorsa bunun da sorumlulukları var. Ben inanıyorum ki ve ümit ediyorum ki yeni gelecek olan yönetimimiz, ki tabii ki elbette sadece yönetimle bunu kısıtlamıyoruz. Bu kent kuşkusuz sadece yönetimler yahut oluşturulmuş yürütme kurulları üzerinden değerlendirilecek bir bakışla bakmıyor Amedspor'a. Ama bazı konuların, bazı hususların ki benden önce konuşan arkadaşlar çok net ifade etti. Bu alanı çok iyi bilen, bu alanda çok deneyim sahibi, geçen yılla kıyaslamalar yapıldı. Bizler de bunu görüyoruz. Bizler de bunun tehlikelerine işaret ediyoruz. Elbette bir üst lige gitmek bazı hazırlıkları gerektirir. Belki bu hazırlıkların doğru yapılmadığına dair fikirlerimiz var. Yahut bundan sonra evet bir şampiyonluk ve bir zafer arzusuyla bazı değerleri, bazı beraber olduğumuz, bizi birbirine bağlayan değerleri de unutmamamız gerektiğinin kararını vermeliyiz.
Ben hakikaten bu salonlarda, daha önceki kongrelerde de yahut Amedspor'la ilgili herhangi bir toplantımızda da şunların çokça ifade edildiğini görüyorum. Kimi başkaca deneyimlerin, başka ülke deneyimlerinin bu mikrofonlarda söylendiğini duyuyorum. Ben başkaca bir şey önermek istiyorum. Biz Amediz, bizim kendimize özgün, bize dair bir şeyi anlamamız ve ortaya çıkartmamız lazım. Yoksa uzun yıllar daha, uzun kongreler daha bir takım deneyimlerden, başkaca kulüp isimlerinden ve onların yaratmış olduğu artı değerlerden bahsedip dururuz. Ama biz Amediz, bizim kendi değer yargılarımız var, bizim kendi dengelerimiz var, bizim kendi gerçekliğimiz var, realitemiz var. Burası Orta Doğu, burası bir Avrupa ülkesi değil. Ve kendi dengeleri içerisinde, kendi özgünlükleri içerisinde ama kendi yolunu demokratik bir şekilde bulabilen bir Amedspor yaratma özlemi hepimizin var. Henüz o noktada değiliz. Diyeceksiniz ki yerel yönetimler olarak bu kadar, hani bu kadar bu vurguyu yapmak doğru bir şey mi? Biz de bunu kendi aramızda elbette tartışıyoruz. Yahut bir yerel yönetimin sınırları nereye kadardır? Kentin futbol takımına dair. Ama tabii ki Amedspor'u biz böyle değerlendiremeyiz. Pek çok arkadaşımız ifade etti. Amedspor sadece bir futbol takımı değildir, doğru. Bir kimliktir, bir aidiyettir, bir varoluş gerekçesidir. O stadyumda hep birlikte atılan sloganlar, söylenen şarkılar başkaca bir şeyi ifade etmektedir. Doğru, katılıyoruz. Ama bütün bunların görüntüde yahut alışkanlıklarda yahut sloganlarda kalmaması gerektiğini savunuyoruz. İşte ne yapmalıyız bunun için? Gerçekten yeni gelen yönetimdeki arkadaşlarımızın bu konuya dair çokça düşünmesi lazım, çokça müzakere etmesi lazım, toplumla müzakere etmesi lazım, futbolu bilenlerle müzakere etmesi lazım, deneyimli arkadaşlarıyla müzakere etmeleri lazım. Biz bu şekli mevzuyu biraz değiştirmeliyiz. Evet, Amedspor'a da bu şekli mevzu çok yerleşti. Ne yazık ki sivil toplumlarımıza da yerleşti. Ne yazık ki yerel yönetimlerimiz de bundan nasibini elbette alıyor. Bunu samimi konuşalım. Şekli bir şey her zaman tutmuyor. Aksine kaybettiriyor, enerji kaybettiriyor, güç kaybettiriyor, inanç kaybettiriyor. En kötüsü bu. İnancı kaybettiriyor. Bizim o inancı yeniden en güçlü şekilde kurmaya ihtiyacımız var. Arkadaşlar ifade etti. İstişare kurumuna her kurumdan birini gönderelim. Ne için her kurumdan birini gönderiyorsunuz? Futbola kafa yoran, futbolu seven, futbola emek verebilen, fikir verebilen, ilişki verebilen, diplomasi yapabilen Ama biz ne yapıyoruz? Sanki bu bir kuralmış gibi, kaideymiş gibi herhangi bir sivil toplumumuzdan, herhangi bir örgütlenme alanımızdan bir başkan gönderiyoruz. Bu kabul edilecek bir mevzu değil değerli arkadaşlar. Gerçekten bunu artık samimiyetle konuşmamız lazım. Bu kabul edilebilecek bir durum değil hiç kimse açısından. Buraya emeğini veren, maddiyatını veren, gönlünü veren, umudunu veren, sadece işi maça gelip stadyumda oturarak gerçekten neşesini bulmak isteyen, o zafer duygusunu görmek isteyen taraftar içinde, hiçbiri içinde kabul edilir bir şey değil. Bu kadar emek boşa sarf edilmemeli. Dolayısıyla herkesin akılcı, gerçekten üreten.
Biz 3 saat önce geçtik. 3 saat önce geçtik.
Gerek var mı ambulansla falan arkadaşlar?
Geçmesine geçtim de dedim bekleyeyim.
Tamam, peki. Evet. Elif arkadaş yardımcı olursanız tamam. Buyurun başkanım.
Ya bu Nahit ne zaman konuşacak? Sesin geliyor. Tamam.
Ben biraz daha açık ifade edeyim. Yani Amedspor'un yönetiminde olmak, yürütme kurulunda olmak, istişaresinde olmak kişinin öncelikli prestijli alanı olmamalı. Olmamalı. Kişinin, kişilerin, kurumların prestijli alanları olmalarının ötesinde gerçekten bu futbol takımına ne verebilecek, hangi noktaya taşıyabilecek, bahsettiğimiz bütün bu sorunların nasıl üstesinden gelecek, nasıl ciddiyetle ve samimiyetle üstesinden gelecek, altyapı meselesine dair nasıl hakikaten taşın üstüne taş koyabilecek, somut, rasyonel, gerçekçi. Ne yapılabilecekse onu yapabilecek kişiler gelmeli. Ama bizim bugüne kadar yaşadığımız şey ne yazık ki bu temsili meselenin ötesine geçmiyor. Ve bu da gerçekten Amedspor'un önündeki pek çok engel var, pek çok sorun var, pek çok yaklaşım var, onun getirdiği yansımalar var. Ama bunun da çok önemli olduğunu biz görüyoruz, hep birlikte yaşıyoruz, deneyimliyoruz. Bir konuda bu yeni oluşacak yönetime dair söylemek isterim elbette. Bu yönetimlere giderken, hazırlanırken de yeteri kadar tartışıldığı hissi bizde uyanmıyor. Yeteri kadar katılımcı öneri alındığı hissi bizde uyanmıyor.
Tabii ki hani burada öyle değil, yaptık bunu, hakikaten çok tartıştık diyen arkadaşlar da kuşkusuz çıkabilir. Ama bizim gördüğümüz, gözlemlediğimiz gerçekten biraz böyle kimlerin olacağının başka türlü bir şekilde tartışıldığı, edildiği, biraz dar alanlarda tartışıldığı. Bu öyle dar alanlarda tartışılabilecek bir şey değil. Elbette ki her yapının kendi iç tartışmaları vardır, bunu tüketir, bunu kamuoyuyla paylaşmak zorunluluğu yoktur. Ama kongreye giderken bu halkın takımı, bu kentin takımı diyorsanız bu katılımcılığı el verdiği sürece, olabildiği sürece yapmak durumundayız. Örneğin bizim önerilerimiz vardı. Ben bunun taraftar yapıları tarafından bilinmesini istiyorum. Taraftar gruplarının bunu bilmesini istiyorum. Bizim yerel yönetimler olarak önerilerimiz vardı. Yönetim kurulunda taraftardan da kişiler olsun. Bu kadar. Çok, çok basit bir şeydi. Ama bu ne denildi? Geç kalındı. Geç kalmayacaktınız. Geç kalmayacaktınız. Öngörülü çalışma geç kalmamayı da beraberinde gerektirir. Geç kalmayacaktınız. Erkenden bunu ilan edecektiniz. Elbette bunun kriterleri olacaktı. Elbette ki bunun yöntemleri olacaktı. Elbette ki en doğrusunu seçmeyecektiniz. Ama bir başlangıç yapmış olacaktınız. Bir başlangıç yapmış olacaktınız. Bu arada taraftardan kastımız taraftar gruplarında görev alan arkadaşlar değillerdi illaki. Örgütsüz diyeyim, tırnak içinde. Amed'de örgütsüz insan yoktur diye düşünüyorum ama tırnak içinde örgütsüz bu taraftar gruplarında olmayan taraftarlar da yönetimde yer alsın dedik. Bunun yol yöntemlerini bulmak zorundayız arkadaşlar. Bunun yol yöntemlerini geliştirmek durumundayız. Ya biz değişeceğiz, biz bunun iddiasını çok net ortaya koymuş ve aslında sadece Türkiye'yi değil, kendi kentimizi değil, Orta Doğu'yu değiştirmek üzerinden bir siyasetin bir parçasıyız. Peki kendi içerimizde demokratik, katılımcı, tartışan, önünü açan ve yeniyi katan, bunu ne zaman işleteceğiz? Mesela Amedspor'da da bu böyle. Yeniyi katmadığımızı düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Yeniyi katıyor olsaydık burada başkaca fikirler, başkaca tartışmalar, başkaca öneriler de yer alabilirdi. Ama biz eskiyi yeniden ifade ediyoruz. Kuşkusuz eskinin kıymeti var. Kuşkusuz deneyimin kıymeti var. Ama bizim yeni ifade etmemiz lazım. Bunu kendi alanlarımız için de söylüyoruz. Sizlere buradan Amedspor için, yapılarımız için bir şey önerirken kendimiz için söylemediğimizi lütfen düşünmeyin. Ben bunları bu mikrofonda ifade ederken muhakkak diyor ya, iğneyi kendi kendine, çuvaldızı başkasına, hep bunun sorumluluğuyla ve bunun gerekliliğiyle konuşma ihtiyacı duyuyorum. Dolayısıyla bu değişim dönüşüme, bu demokratik duruşa, demokratikleşmeye, barışçıl söyleme hepimizin ihtiyacı var. En başta da kendi içerimizde demokratik ve barışçıl bir hattı örmeye ihtiyacımız var. Çünkü O stadyumu bizden çok daha genç çocuklar dolduruyor. O stadyumu bizden çok daha genç arkadaşlarımız dolduruyor. Ben bunun sorumluluğunu çokça taşıyorum. Amedspor yönetimi, yeni seçilecek yönetimin gerçekten bu sorumlulukla hareket edeceğine inanıyorum. Konuştuk, sohbet ettik. Bu kongreye giden süreçte elbette konuştuk. Yani sadece bu mikrofonda konuşmuyoruz. Önerilerimizi söyledik. Biz inanıyoruz ki bizi dinleyebilecek, anlayabilecek, bu toplumu dinleyebilecek, bu toplumun değişen, dönüşen dinamiğini anlayabilecek bir yönetim aklı gelecek elbette. Yoksa aksi takdirde bir tekrardan ibaret olur. Bu tekrardan elbette tekrarın tamamının negatif olduğu izlenimi çıkmasın lütfen. Ama tabii ki tekrar önemli, tabii ki tecrübe önemli, deneyim önemli. Bugüne kadar getirmenin kendisi çok kıymetli. Ama bugünden sonra yeni şeyleri söylemek gerekmekte. Ve bizler seçildiğimizden beri en azından belediyelerle yapılmış olan görüşmelerden biliyorum ki altyapı çok önemli bir sorun. Bu kentin Amedspor takımının, kulübünün en önemli meselelerinden bir tanesi altyapı. Altyapının farklı spor dallarını kurmak ve kentteki çocukları, gençleri bu altyapıya dahil edebilmek. Bunun için belediyelerimizle de tabii ki görüşülüyor. Belediyelerimizin imkanları kısıtlı mı? Evet, kısıtlı. Tesis yapabilecek arsalarımız mı var? Yok. Ama bu kentin bir bütün aklının hep birlikte artık buna doğru, hakikaten somut bir adım atması gerekiyor. Önümüzdeki yıl bir toplantı yapıldığında biz altyapıyı yaptık. Evet, şurada, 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 şu dallarda biz bu altyapıyı gerçekleştirdik diyebilmeliyiz. Diyebilmeliyiz. Ama biz uzun zamandır altyapının öneminden bahsediyoruz. Bu önemi herkes kavradı artık. Doğru, bu Amedspor'un bütçesini de doğru pay edebilmeliyiz. Amedspor'un bütçesini sadece transferlere pay etmemeliyiz. Altyapıya da pay edebilmeliyiz. Muazzam bir bütçe var ortada. Muazzam bir katılım var bu bütçeye. Muazzam bir bütçe dayanışması var. Bu göz ardı edilebilir mi? Elbette ki bu kentin kendi dinamiği bu. Ama bunu başka türlü ele almamız gerekiyor. Bu paylaşımı başka türlü ele almamız gerekiyor. Aksi takdirde altyapıyı yapamayız. Buraya spor aklı olan insanları getiremeyiz. Buraya aynı zamanda altyapının bir pedagojik mesele olduğunu da anlayacak kişileri getiremeyiz. Altyapı aynı zamanda eğitmek, pedagojik yaklaşım nedir? Çocuklarla, gençlerle nasıl çalışılır? Bunu da öğrenmemiz gerekir.
Bunun da kuruluşunu gerçekleştirmemiz gerekir. Demek ki Amedspor evet sadece mevcut A takımından ibaret değildir. Doğru. Onun transferlerinden ibaret değildir. Onun çalkantılarından da ibaret değildir. Bakın bu taraftar, sizler benden daha iyi gözlemliyorsunuzdur ama biz de taraftarla maç izliyoruz. Ve gözlemlerimiz var. Kendi yolunu bulur. Kendi dinamiğini bulur. Hakikaten kendisiyle şeffaf, katılımcı, hakikat temelinde bir anlayışı geliştirmeyen bir futbol takımıyla gerçekten kendi yolunu bulur. Kendi mecrasını oluşturur. Kendi alternatifini bulur belki. Bulmak da zorunda. Bulmak da zorunda. Elbette çok kuşkusuz çok kıymetli. Amedspor çok kıymetli bir spor kulübü. Bütün deneyim sahibi, tecrübe sahibi, emek sahibi arkadaşlar burada. Birbirine devreden ama birbirini asla yalnız bırakmayan bir noktada. Bunların hepsine saygımız sonsuz. Ama bunun geliştirilmesi gerekiyor. Doğru temelde, şeffaf temelde, katılımcı temelde, hesap verebilir, hesap sorabilir temelde. Hakikaten bu kente, bu kentin takımına bu tartışmalar yakışmıyor. Bu tartışmalar böyle derinleştiği sürece taraftarını kaybeden, taraftarın neşesini de kaybeden, taraftarın oradaki katılımını, mevcudiyetini de kaybeden bir noktaya gitme riski taşıyor. Hiçbir şey sonsuz değildir arkadaşlar. Her şey ne yazık ki yozlaşmayla, çürümeyle karşı karşıya. Biz bundan azade değiliz. Biz Amed kentiyiz diye, Amedspor'uz diye biz bundan azade değiliz. Çürüme, yozlaşma, hakikati yitirme her toplumun evrensel anlamda, her toplumun karşı karşıya olduğu bir sorun. Çok evrensel bir sorun. Peki bizi niye daha fazla etkiliyor? Bunun çok sebepleri var. Hepinizin bildiği, hepinizin yaşadığı. 100 yıllık hikayesi var bunun. 100 yıllık hikayesi var bunun. Bir şeyle bitirmek istiyorum. Farkındayım, çok uzattım. Kusura bakmayınız. Bugün Barış Annelerimizin kongresi vardı. Kuşkusuz biz kadınlar için kadın özgün örgütlenmesi, kadın özgün buluşmaları çok muazzam deneyimlerdir. Hani bunu belki çokça anlatmak lazım karma yapılarımıza. <clears throat> Bu özgün kadın örgütlenmesinin en önemli mihenk taşı elbette ki annelerin örgütlenmesidir. Barış annelerinin örgütlenmesidir.
Çok kıymetli sunumlar gerçekleştirdiler. Çok önemli katkıları oldu. Bunca zaman bedel ödemiş, en en yakınını, en değerli varlığını toprağın altına koymuş annelerimiz. Bunu hiçbirinizin şu andaki duygu dünyasına dokunmak için söylemiyorum. Hakikatimiz olduğu için söylüyorum. O hakikati de size bağlayacağım. Bugün annelerimizin kongresinde, uzun yıllar yapamamışlardı bu kongreyi. Üçüncü kongreyi gerçekleştirebildiler. Kayyumlu ve antidemokratik uygulamaların olduğu baskı süreçlerinde elbette kongre yapamamışlardı. Çünkü alanlarda, sahalarda, sokaklarda, mücadele alanlarında, gözaltılarda, işkencelerdeydiler. Bunların hepsini biliyoruz. Bunların hepsine tanığız. Ama bunları zaman zaman unutmaktayız. Bugün bir sinevizyon izlettiler. Çok detaylı, bütün Kürtlerin bütün siyasal mücadelesinin aslında bir özetiydi. Anneler üzerinden gerçekleşmişti. Çok önemliydi. Hepinizin izlemesini öneririm. Özellikle genç arkadaşlarımızın, taraftar derneklerimizin. Bizim bu bilinçle, bu hakikatle, bu özle hareket etmeye ihtiyacımız var. Gerisi boş diye düşünüyoruz. Gerisi kendiliğinden gelir. Az önce bahsettiğimiz bütün alanları kotarabilmek mümkün. Maddiyatla, maneviyatla, futbol aklıyla, pedagojik yaklaşımlarla, altyapıyla, futbol okullarıyla, yerel yönetimin katkılarıyla, yeni bir stadyum yapmakla hepsiyle gerçekleştirebiliriz. Ama özümüzü, hakikatimizi, burada kimliktir Amedspor diyoruz ya, o kimliğin aslında neye tekabül ettiğini, o kimliğe gelirken kimlerin nasıl bedel ödediğini iyi bilmek, iyi irdelemek gerektiğini düşünüyorum. Bugüne kadar emeği geçmiş tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Eski yönetime çok teşekkür ediyorum. Emekleri için, katkıları için. Zorlu bir süreçti. Biz de bunu çok iyi biliyoruz ve tanığıyız. Bizim için de zordu, sizler için de zordu. Önemli bir görevi burada hep birlikte icra ettiniz. Emeklerinize sağlık hepinizin. Yeni seçilecek yönetimdeki arkadaşlara sonsuz başarılar diliyorum. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve eminim ki ilçe belediyelerimizin tamamı hepsi kendi takımının yanındadır. Hem maddi olarak, hem manevi olarak, hem fikir olarak, hem altyapıyı geliştirmek için, hem de konuşmak, görüşmek, tartışmak istediğiniz her zaman özellikle taraftar dernekleriyle çok daha doğru temelde, daha hakikatli bir temelde konuşmalarımız, buluşmalarımız ve bu alanı geliştirecek hamlelerimiz olmasını çok arzuluyorum. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve başarılar.
Evet. Biz de eş başkanımıza teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar biraz salonda görüyorum hani.